Rahat olabilirsiniz bir şekilde.
Her şey zaman zaman.
Çekil.
Can Bey hayırdır? Sırılsıklamsınız. Bir sıkıntı yok inşallah.
Yok yok bir sıkıntı yok. Önemli bir konu değil. Acil bir şey çıktı da benim ıslanmam gerekti öyle. Neyse biz konumuza dönelim.
Böyle bir hata nasıl yapıldı anlayamıyorum Can Bey. Çok zor durumda bıraktınız bizi.
Hata mı yapıldı? Benim haberim yok.
Hayır, hata değil.
Ee, kamera kartı bozuldu dendi bana. Teknik bir sorun. Olur öyle şeyler. Elimizde olmayan sebepler yani. Kimsenin hatası yok.
Yalnız Can Bey, bizim yarın mutlaka yayına girmemiz gerekiyor ve bu değiştirilemiyor. Yani yarın hem çekimin hem montajın bitmesi gerekiyor. Yani bu durumda çekimi iptal mi etsek? Çünkü yarına yetişmesi imkansız gibi.
Ben endişenizi anlıyorum ama iptal etmemize gerek yok. Yani yarına yetişir bu. Ben yarın akşam kendim montaja da girerim. Sabaha hallolmuş olur yani. Biz bir yapacaklarımızın üzerinden geçelim.
Güliz. Ay bütün kayıtlar silindi, tekrar çekecek diyorlar. Evet. Eyvahlarım olsun. Sanem mi o? Aa, Sanem o.
Vallahi Sanem o. Ahanda Can Divit de ıslak, Sanem de ıslak. Bu nasıl reklam sektörü oğlum? Bunlar ıslak reklama mı geçtiler? Bu nasıl bir iş?
Sanem, ablacığım bu ne hal böyle sırılsıklam sen?
Denize girdim ondan.
Neden?
Ya neden kıyafetlerine girdin ki?
Ee, şeyden dolayı bir tane kaplumbağa karaya vurmuştu. Ben onu kurtarmak için onunla beraber denize girdim. Sonra suda ayağım hani burkuldu herhalde. Ben tam anlayamadım. Can Bey de beni kurtarmak için daldı suya. O yüzden ikimiz de ıslandık.
Hadi buyur. Erken kalktık, yol alamadık. Gitti Can Bey kurtardı. Gene o kahraman oldu. Hadi buyur. Erken kalktık.
Tam bu işlerin zamanı ve yeri değil mi ablacığım? Aferin.
Ama kare, e, kaplumbağa.
Yani neyse sen böyle ıslak ıslak hasta olacaksın. Hazır kostüm karavanı gitmemişken kostüm kostüm bir şeyler giydirelim senin üstüne hadi.
Ay evet Güliz hasta olacak çünkü.
Bitmiş halini yarın teslim ederim. Bir günde teslim ederim yani. Siz beğenmezsiniz tabii ki yayına girmezsiniz ama bence öyle bir şey olmayacak. Beğeneceksiniz.
Peki Can Bey. Ama bu tamamen size olan güvenimiz. O zaman yarın görüşmek üzere.
Çok sağ olun. Görüşürüz.
Kolay gelsin.
Görüşmek üzere yarın. Ah.
İnşallah yarın bir şekilde halledecek.
Ee, ne yapıyoruz şimdi? Plan ne?
Ne planı ya? Şakaysa bak komik değil ha. Can biz yarına yetiştiremeyiz bu işi. Herkes darmadağın oldu. Bir tek bizim ekip var. Sabah nasıl sete çıkabiliriz biz?
Şu an çok ıslahım. Öncelikle bir arabaya gideyim, üzerimi başımı değiştireyim. Ben geleceğim. Sen orada büyük bir masa hazırla, ekibi de topla. Yarın çekecek bu iş.
Bravo Deren. Sen işleri böyle mi hallediyorsun? Can'ın yerinde olsam seni kovmuştum.
Sen kimsin ki? Can'ın yerinde olacak. Sen kimsin sen?
Sanemsi, ya ne koşuyorsun kızım?
Koşsana ya.
Niye koşuyoruz ben anlamıyorum ki.
Ya geç içeri ya.
Allah Allah, öldüm meraktan.
Çok mutluyum Ayhan, çok mutluyum. Can Bey'le e, bazı kararlar aldık.
Nasıl kararlar?
E, yani galiba benden hoşlanıyor.
Böyle bir karara mı vardınız?
Yok yani konuşmadık ama beni beğeniyor bence. Ben ne yapıyoruz diye sordum. O da e, yan yana olsak yeter dedi. Yani günü yaşasak olur demek istedi herhalde. Ben tam olarak anlayamadım zaten.
Ha. Günübirlik bir şey, geçici bir heves gibi bir şey mi peki?
Ya sormadım diyorum ya, sormadım ama beni beğeniyor diyorum. Anlamıyor musun?
Sanemsi, ya bu, bu durumda bu sevinilecek bir şey mi peki?
Ya Ayhan, sonuçta konuşmadık diyorum. Benim yanımda olmak istiyor, benimle vakit geçirmek istiyor diyorum. Zaten benim Can Divit'le bir şey yaşamam mümkün mü? Bir ilişki yaşamam. Koskoca Can Divit. Ya bir de ben ona bu kadar yalan söylemişim. Dürüst olmadıktan sonra bir ilişki yaşamanın ne anlamı var peki? Sadece bir gün, bir gün ya. Bir gün vakit geçireceğiz.
Bak kardeşim, çok büyük bir hata yapıyor olabilirsin. Bir iyi düşündün mü yani?
Ya hataysa hata. Bu zamana kadar düşündüm de ne oldu? Düşünmeyeceğim artık. Son nokta bu.
Bence sen gerçeklerden kaçıyorsun. Bak seni gerçeklere davet ediyorum. Tam da şu anda gerçeklere davet ediyorum seni Sanem.
Ayhan, Ayhan gerçeklere falan gelemem tamam mı? Ben sadece bir gün hayallerimi yaşayacağım diyorum sana.
Hayda.
Sanem nerede? Ne olmuş? Neden ıslakmış? Yani o kaplumbağa olayına inanmadık değil mi?
Ya ben ne bileyim böyle derinle konuşmadık ne olduğunu da. Böyle Can Bey'le vakit geçireceğim. Ne olursa olsun bir gün de olsa onunla olacağım falan diyor. Anlamadım yani.
Ne diyor? Nasıl olacakmış?
Ya nasılsa nasıl. Ben bir gün istediğim şeyi yapacağım. Siz karışmayın.
Biz bu kızı tutamayız artık ha. Olsun ya. Hayır her gün söylediği yalanları hatırlayıp da ne geçecek eline yani? Ha? Bırakalım da bir gün yaşasın yani. Ya yaşasın, mutsuz olacak da öyle olsun.
Tamam abi ne oluyorsa olsun da iyi olsun be.
Tabii ki sorun yok. Öyle diyorsanız öyle olacak. İyi günler. Müşteri o oyuncuyu istemiyor. Osman'ı istiyor.
Tamam senin hiçbir şey yapmana gerek yok. Ben hallederim.
Emre'ye söyleyelim o halletsin.
Tamam.
Can Bey, yönetmen doluymuş, yarın gelemiyormuş.
Bahadır'ı arayalım.
Onu da aradım, o da doluymuş.
Tamam. Pınar Yalçın'ı arayalım. Ya da dur ben arayayım, ben ikna ederim.
Tamam.
Deren Hanım, Can Bey, müşteri vegan köfteye bayılmış. Ama diğer tüm yiyecekleri e, yeniden şey yapmamızı istediler. Bana bir liste verdiler şimdi menü, onu yazdırdılar. E, steak ort mu? E, steta, sta, stabildi, steka... Ya, o tarz bir şey dediler de tam çıkaramadım şimdi. E, ne olduğunu bilmiyorum. Ben nasıl yapacağım?
Lahana turşusu.
Öyle desinler o zaman.
Geriliyorum, siz lahana turşusu deyince bile geriliyorum görünce. Pardon.
C C şurada liste var. O listeyi al. Osman'la çöz. Osman orada bak.
Tamam, tamam Can Bey. Teşekkür ederim. <clears throat> Osman, e, bu listeyi yapmamız gerekiyormuş da Zebercet. Bir bakın Ayhancığım.
Can Bey makyöz de gelemiyormuş. Arzu Taş'ın setindeki Hakan vardı. Onu arayayım, o gelsin.
Tamam olur.
Tamam.
Olmaz. Bir dakika. Olmaz. O sakallı tip değil mi o?
Evet.
Sakallı tip olmaz o. Aman aman olmaz.
Ama Can Bey ben...
Olmaz Güliz, olmaz olmaz. İstemiyorum yani. Başkasını bulun.
Pınar da müsait değilmiş Can. Yönetmen bulamıyorum. Ya tatildeler ya dolular. Ne yapacağız şimdi?
Can sen çeksen olmaz mı? Daha önce sen çekmiştin.
İyi tamam ben çekerim. Kostümler burada mı?
Ee, kostümler burada ama kostümcü yok.
Tamam Gülizciğim, sen kostümlerden sorumlusun.
<laughs> Ama e, Deren Hanım ben oyuncuyum yani sette.
Tamam Gülizciğim, sen hem oyuncusun hem de kostümlerden sorumlusun. Kendin giyin, kendin çıkart.
Arkadaşlar bir saniye bir durun, bir durun. Deren sadece teknik ekibe odaklanın tamam mı? Kostüm, kostüm diğer şeyleri kendi içimizde hallederiz. Tamam.
Tamam.
Of bu da meşgul ama. Ben çıldırırım böyle. Ben bu telefonlarla baş edemem. Bana asistan lazım.
E, listeyi Sanem hazırlamıştı. İsterseniz o size yardımcı olsun.
Nerede Sanem?
Sa- Geliyor Sanem. Aa.
Ne oldu ya? Hiç mi kostümlü insan görmediniz? Buyurun Deren Hanım. Güliz, Sanem'e listeyi ver. Meşgul olanları ele. Diğerlerini bana bağla. Tabii hemen Deren Hanım.
Yarın yeniden çekim yapılacağı için senaryoda birkaç değişiklik istiyorlar. İşimizi bir an evvel bitirelim. Altıda bir daha toplanmamız gerekiyor çünkü sabah.